Ay, bayağıdır video çekmiyorum. Birazcık utandım. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evimdeyim. Başa koyduğum videolar iki haftalık bir süreci anlatıyor ve hayatımın dönüm noktasından birisi diyebilirim. Bu bir hastane vlogu falan değil. Hastanede sadece fark ettiğim şeyler üzerine konuşacağım bir video olacak. Tekrardan hoş geldiniz. Bazı fark ettiğim şeyler oldu. Daha doğrusu aslında e, şükrettiğim şeyler. Çünkü hayatımızda bazı şeyleri o kadar yorularak, o kadar istemeyerek yapıyoruz ki ve bunlardan o kadar mutsuz oluyoruz ki aslında bunları yapabilmemizin bir nimet olduğunu unutuyoruz. Yani en basit yürüyebiliyor olmak bile benim yaşadığım sağlık sorunu görmekle alakalıydı. Hala biraz daha bunu yaşıyorum. Şöyle yaptığımda hafif bulanık oluyorsunuz. Yani insanın görebilmesi bile gerçekten büyük bir nimetken biz aslında hayatımızda bunların değerini bilemiyoruz. Bu iki haftalık bir süreçti benim için ama hayatımı değiştirecek bir süreç ve gerçekten çok önemli bir dönüm noktasıydı benim. Yani bazen insan kendini o kadar çok yıpratıyor ki bazen gerçekten yaşadığımız kaygıları, yaşadığımız sıkıntıları o kadar büyütüyoruz ki aslında hayatımızda olan güzelliklerin hiçbirini göremiyoruz. Yani şükretmemiz gereken şeylerin aslında değerinin farkına varmamız, varmamıza sebep olan şeyler her zaman kötü olaylar oluyor tabii ki. Bu yüzden de hayatımızda kötü bir şey yaşandığı zaman bundan nasıl bir ders çıkarabilirim diye düşünebilmek zaten mesele. Yoksa o olay sürekli bir tekrar içine giriyor ve o döngünün içinde kalıyorsunuz. Hayatınızda böyle kötü olaylar olduğu zaman her zaman iyi halimize şükretmemiz gerekiyor. Gerçekten insan bazen Hayatında olan her şeye yetişemediğini veya yaptıklarını zorla yaptığını hissedebiliyor. Veya hiçbir şey yapamıyormuş gibi de hissedebiliyor. Yani sanki hiçbir şeye yetmemek aslında hiçbir şeyi başaramamakmış demekmiş gibi. Ama hayatın bize sunduğu şöyle, e, bize sunduğu şeyler o kadar fazla ki, hayatımızda o kadar fazla olaylarla savaşıyoruz ki hepimizin hayatları farklı olabilir ama hepimizin hayatında uğraştığı ufacık dertler bile olsa, size göre ufak olsa, bana göre kocaman bir şey mesela. Hepimizin hayatında olan sorunlar, sıkıntılar, dertler farklı. Ve bu sıkıntılar aslında bize iyi gelecek şeyler. Çünkü hayatın anlamında bir nebze bu sıkıntılar oluşturuyor. Çünkü ben mesela sağlık problemi yaşamasaydım bu durumda kendi yaşadığım hayatımdaki güzellikleri göremeyecektim ki göremiyordum. Yani aslında hayatımda çok fazla şansım olduğunu, yapabildiğim her şeyin, bu hani görebilmekten bahsetmiyorum. Aslında yapabildiğim her şeyi yapabilmemin benim için büyük bir şans olduğunu fark ettim. Ya nefes alıyor olabilmek bile gerçekten büyük bir şansken biz hayatımızda yaşadığımız sıkıntılara odaklanmaktan yaşamayı kaçırıyoruz. Hayatın değerini bilmek için gerçekten sıkıntılar yaşamamıza gerek yok. Çünkü o zaten hayatın içinde olacak bir süreç. Hani her zaman dediğim gibi problemler olacak. Önemli olan bir problem yaşadığımızda bu güzellikleri görebiliyor olmak değil. Yani ben bunu yapmışım. Bunu fark ettim. Ben hayatımda e, yaşadığım kötülükleri odaklanmışım. Yani hayatın güzel penceresinden bakmayı unutmuşum, bakmayı unutmuşum. Ama bence buna hiç gerek yok. Eğer şu an sağlığınız iyiyse, hayatınızda problemler, başka problemler varsa gerçekten önemli olan sizsiniz. Bunu unutmayın. Yani hayatınızda sizi sizden fazla iyi bakabilecek, vücudunuzu sevebilecek, vücudunuzu iyi gelecek tek şey sizsiniz. Yani eğer siz size bakmayı unutursanız hayatın getirdiği güzellikleri de göremezsiniz. Çünkü zaten hayatın getirdiği güzellikler şu an gözünüzün önünde. Ama biz bunu görmezsek, kötü olaylar olursa bunu görürsek o zaman hiçbir anlamı olmaz. Çünkü bakış açımızı değiştirmezsek hayatımızı değiştiremeyiz. Bu video belki hayatında çok karamsar olduğun bir dönemde denk geliyorsun. Ya da hayatında çok mutlu olduğun bir dönemde denk geliyorsun. Hiç önemli değil. Size bir cümle söyleyeceğim.
İyi veya kötü gününüzde olursanız da olun, bunu unutmayın. Şu, bu vakit gelip geçici. Çünkü yaşadığınız iyi an bile bir gün bitecek. Eğer şu an onun kıymetini bilmezseniz gelip geçici. Yaşadığınız kötü bir şey yaşıyorsanız da o da gelip geçici. Bu yüzden her şeyin gelip geçici olduğunu unutmayın ve kendi değerinizi, kendi yaşadıklarınızı tamamen sizin nasıl baktığınızla ilgili olduğunu unutmayın. Hayatta her zaman, yani bu belki çektiğim dört veya beşinci video olabilir. Ee, uzun zamandır da video çekmiyorum. Çünkü ben şöyle bir süreç yaşadım. Hem okula gidiyorum ve hem çalışıyorum. Zaten bunları yapmaktan yaşamayı unuttuğumu sanıyordum. Ama insan kendine beş dakika bile ayırabilir. Yani insan kendine beş dakika ayıramaması zamanının kalmamasından değil, buna kalkıp da zahmet etmemesinden. Ama bir insanın kendine vakit ayırması zahmet olmamalı insanlar için. Yani siz kendiniz için beş dakikanızı ayırmazsanız sonrasında bunun getirdiği şeyleri çekeceksiniz. Hayatta gerçekten mutlu olunacak çok fazla şey var. Mutsuz olunacak çok fazla da şey olduğu gibi. Önemli olan hayata nasıl bakabildiğinizi fark etmek. Ve umarım hayata her zaman mutlu pencereden bakabilirsiniz. Çünkü hayat gerçekten ne olursa olsun, sağlığınız iyiyse özellikle gerçekten yaşanılabilir bir yer. Yani ben e, okula gidip işe gitmenin ne kadar beni şanssız bir insan olduğunu düşündürtüyordum. Halbuki aslında bunları yapabiliyor olmak, bunları kendi gücümle yapabiliyor olmak büyük bir şansmış benim için. Yani hayatta aslında o kadar fazla güzellikler var ki bazen görmek çok zor. Yani çünkü insan gerçekten, yani biz insan yapısı bence böyle. Her zaman sıkıntıları görmeye daha meyilliyiz. Halbuki ne kadar şanslı olduğumuzu görsek mutlu olacak çok fazla sebep var çünkü. Evet arkadaşlar, yani bu kısa bir video olacak zaten. Çünkü uzun zamandır bir video çekmiyorum. Çekmediğim için de videoyu, <laughs> videoda konuşurken utanmaya başlamışım. <laughs> Yani zaten çok az video çekiyorum. Zaten benim çektiğim videoların hani amacı böyle gerçekten insanların düşündüğü zaman yanımda biri varmış. Hani ben tek değilmişim hissiyatını uyandırmak istiyorum. Çünkü ben yaşadığım olaylar başıma geldiğinde bunu tek ben yaşamıyorum. Başka insanlar da yaşıyor. Bunu hatırladığımda o zaman yalnız olmadığımı fark ediyorum ve bu yüzden böyle bir YouTube kanalı açtım. Hayatta sahip olduğunuz her şeyi Bir gün kaybedeceğinizi bilseniz bile anda olmaktan korkmayın. Ben mesela e, hayatımda şu sıralar çok fazla yaptığım şey hayata yetişememek diye bir serüven aslında bu. Ve herkesin, belki de yirmili yaşlarında olan herkesin yaşadığı kaygı. Çünkü sorumluluklarımız çok fazla artıyor. Geleceğe fazla, geleceğe karşı gelecek kaygımız artık çok fazla oluyor. Çünkü artık büyümekle yetişkin olmak, yani çocukla yetişkin olmak arasındaki ince çizgide kaldığımız için bunun stresi bizde büyük bir baskı oluşturuyor ve geleceğe odaklanmaktan bazen, yani umarım yani size bu olmuyordur ama olduğunu düşünüyorum. Mesela bir iş yapıyorsanız, kitap okuyorsanız mesela ya da atıyorum film izliyorsanız o an yaptığınız şeyin e, yaparken şöyle kitap okuyorsanız mesela film izlemeyi düşünüyorsunuz. Hangi birini yapsam? Şimdi kitabı okuyayım, bir on beş dakika kitap okuyayım. O sıra kitabı okurken bunu düşünüyorsunuz. Bir on beş dakika sonra da film izlerim. Ee, sonra bunları yaparım, şunları yaparım ve tamam. Ama o sıra okuduğunuz kitabı anlamıyorsunuz. Yani hayatta böyle. Eğer siz e, yaptığınız işe yaparken, yani hayatın size getirdiklerine düşünmeye odaklanırsanız yaptığınız şeyi kaçırırsınız. Yaptığınız şeyden keyif almazsınız. Gerçekten hayatın getirdiği her şey zaten çok güzel. İyisiyle kötüsüyle. Bunun değerini anlayabilmek zaten şu anda olabilmek. Bu gerçekten çok zor ve bunu yaşayan milyonlarca insan olduğundan da eminim. Tek değiliz. Kendimize sarılalım. <laughs> Hastanede olmak çok kötüydü. Ve hastanedeyken sürekli video çekmeyi düşündüm. Ama gerçekten bu videoyu çekebilmek için üç gün geçti hastaneden çıkalı ve anca hani bu enerjiyi toplayabildim. Çünkü gerçekten iki hafta kaldım hastanede. Hayatımda hani ne kadar kötü bir dönem olsa da gerçekten kendimi çok şanslı hissettiğim bir dönemdi. Bütün herkes yanımdaydı ve herkes çok destek oldu. Yani gerçekten hayatımın ne kadar, hayatımda ne kadar şanslı olduğumu bir kez daha fark ettim. Aslında buna hiç gerek yoktu. Keşke bu şekilde fark etmeseydim. <laughs> Keşke böyle olmasaydı ama oldu, başımıza geldi. Umarım hiç kimsenin başına gelmez. Umarım herkes çok iyi olur. Çünkü insan gerçekten sağlıklı olmadığı zaman hiçbir anlamı yok. Arkadaşlar bu video bu kadar olacak. Ve ben artık hayatımda bir şeyleri kaçırmak istemiyorum.
Çünkü ben kitap okurken kitabı anlamak istiyorum. Yaşarken de yaşadığımı anlamak istiyorum. Umarım siz de hayatınızda kaçırdığınız güzellikleri bu video sayesinde fark edebilirsiniz. Çünkü gerçekten hayatınız eminim ki mutlu olabileceğiniz sebe-, mutlu olabileceğiniz güzelliklerle dolu. Umarım onları görebilmeyi fark edersiniz ve onları güzelce bakarsınız. Önemlisi sağlıklı, mutlu, huzurlu olursunuz. Sevgiyle kalın.